Hatay'ın İskenderun ilçesinde 6 Şubat depremlerinin ardından ağır hasar alan Denizciler Çamlık İlkokulu kullanılamaz hale gelmişti. Afyon Valiliği tarafından bağış kampanyası başlatıldı ve o okul İskenderun Kadınana İlkokulu adıyla yeniden açıldı.
Büyük depremde ağır hasar aldı, kullanılamaz hale geldi. Hatay'ın İskenderun ilçesindeki Denizcilik Çamlık İlkokulu deprem sonrası 2 aya yakın süreyle bölgede koordinatör vali olarak görev yapan Vali Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı'nın takibi, yoğun gayretleri ve Afyonkarahisarlı hayırsever iş insanlarının desteğiyle yeniden inşa edildi.
Sayın Valimiz, Hatay Valimiz o dönemde de ilk günlerden itibaren burada görevliydi. Yine İskenderun Kaymakamımızla hep ilk gününde itibaren irtibatta kaldık. Buraya, bölgeye, farklı şehirlere nasıl katkı sağlarızın sürekli gayreti içerisinde olduk. Güncellenen ihtiyaçları takip ettik. Ve inanın Afyonkarahisar'dan ben şunu gördüm, sizlere bunu anlatmak istiyorum. Umre parasını biriktiren vatandaşımız kırsaldan, köylerden, beldelerden ya da bir ihtiyacı için biriktirdiği parasını getiren, bana veren, bunu deprem bölgesine yardımlara sen nereye göndermek istiyorsan benim adıma gönder. Şu an orası daha acil bir ihtiyaç içerisinde diyen hanımlarımız, beylerimiz, büyüklerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz vardı.
Okul Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından bina deprem yönetmeliğine uygun olacak şekilde ihale edildi. Hatay Valiliği tarafından 12 Aralık 2023'te inşaat firmasına yer teslimi yapılan okulda çalışmalar hızla tamamlandı. Kadınana İlkokulu adıyla İskenderun'daki öğrenciler için modern ve nezih bir eğitim ortamı sunan okulun açılışını Vali Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı, Hatay Valisi Mustafa Masatlı ile birlikte gerçekleştirdi.
Kalıcı bir şeyimiz olsun, bizim Afyon adına bir hatıramız olsun bölgede. İskenderun'da bir okul yapımına karar verildi ve çok kısa bir sürede, 9 ay gibi bir sürede yanılmıyorsam şu an burada bulunmuş olduğumuz okulumuzu tamamlamış olduk. Yıkılan bir okulumuzu tekrardan 300'e yakın öğrencimiz için, kıymetli aileleri için, birbirinden önemli, kıymetli öğretmenlerimiz için burayı bugün açıyoruz inşallah. Ve ismini de Kadınana İlkokulu olarak belirledik. Bizim şehrimizde hala kadın analar çok güzel bir şekilde, çok hayırla yad edilir. İşte biz de Afyon'un ilk kadın valisi olarak burada da görev yaptığımız için bu ilkokulumuz kadın anaları sembolize etsin. Bu ilkokulumuzda kadın anaların her zaman için bu hayırla, bu güzelliklerle, iyiliklerle anılan sembolü her zaman için şehrimiz adına yaşasın istedik. İnşallah hayırlara vesile olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum tekrar.